Evet, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında şu e, gördüğünüz binanın önünde e, bin dokuz yüz yetmiş sekize ait bir e, resmi evrak e, niteliğinde bir fotoğraf vardır. E, rahmetli babamın annesi, babaannemin bir boğayla çekilmiş bir fotoğrafı vardır. O dönemlerde tabi e, bu boğacılık tabi heves var fakat e, yani imkanlar kısıtlı olduğu için çok az. E, tabi bu köylerde de aynı, e, civar köylerde de aynı, e, Artvin bölgesinde de aynı. Var tabi yaylalarda e, boğaları güleştirme merasimleri yapılıyormuş. E, bu festivallerde meydanlara inmeden önceki halini anlatıyorum. E, ama o zamanlar çok azmış bu işler. Yani yaylalardaymış. Festivallerde değil. Fest-, meydanlarda değil tabi. Şu anki gördüğümüz e, alanlarda güleştirilmiş, e, mezralarda, yaylalarda, dağlarda, Öküz dağlarında güleştirilmiş. Bu şekilde geleneğimiz e, bugünkü e, festivallerdeki, arenalardaki halini almıştır. Oğlum, gel oğlum, gel evlat. Küçüm. Hay ağzını sevdiğim. Aslanım benim. bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki fotoğraftan bahsettim. O, o da elimde mevcuttur. E, bin dokuz yüz yetmiş dörtte e, Salaşkor Yaylası'nda, e, Öküz Dağı'nda da bir e, eski bir fotoğraf elimde mevcuttur. E, o günleri da yapılan güreşleri anlatan resmi kanıttır elimizdeki fotoğraflar. bin dokuz yüz seksenlere ait yine eski fotoğraflar var. Daha ilk defa e, yayınlamadığım, paylaşmadığım, şu an bende mevcut olan. bin dokuz yüz seksenlerdeki e, D K P'ye ait bir eski bir fotoğraf var.
bin dokuz yüz seksenlerin e, başlarında yine yaylamızda yapılan festivaller, şey, boğa güreşlerinde çekilmiş fotoğraflar var. Çok eski. Bunlar benim için çok değer taşıyor, önemlilik arz etmektedir. Bunu da buradan ifade edeyim. Ee, bu bin dokuz yüz doksan altıda e, bir boğamız vardı işte Murgul'a götürdüğümüz Osmanlı o, o yıllarda e, şu güzelliğe bakın. Evet, Öydem Köyü'nün Gürgelet mezrasındayız. Boğalara e, zaman zaman birer gün arayla sporunu yaptırıyoruz. Günlük bakımları spora çıkarıyoruz. Ondan sonra e, hazırladığımız geven var. Geven bitkisi. Gevenin içindeki e, yağlı kısmı, yağlı kısmı özellikle hayvanlara faydası vardır. Daha önce e, hayvanlarımız e, karabalık olduğu için e, köylerde, mezralarda mal, davar karabalık olduğu için bakımı zormuş. Yani ot e, biraz sıkıntılıymış tabii. Tarım arazileri biraz kıt. Buralarda coğrafi yapıdan dolayı tarım arazileri az olduğu için e, biçtiğimiz otlarımız da meleklerimiz de az olduğu için geveni e, hayvanların bahara çıksın diye, idare etsin diye dedelerimiz, atalarımız bugüne kadar e, yedirmiş. Faydası da şu şekilde e, tespit etmişler. Gevenin için, içerisindeki yağlı kısmı e, hayvanların, e, boğaların, güreşçi, güreşçil boğaların daha e, etlerinin kip olmasını sağlamış. E, daha da kip olmasını sağlamış. E, arpanın yanında gevende vermekteyiz. Arpa da tabi enerji veriyor. Sporla beraber hayvan güreşlere hazırlanmaktadır.
Şahin amca boğalara kaç çuk geven çektin?
On arka on.
On arka. Gene çekeceğim mi?
On daha.
On daha. Nasıl faydası var mı gevenin?
Var faydaları, çok güzel faydası var.
Ne gibi faydası var baba, sen anlat.
Ne gibi faydası? Boğalara öncelikle gevenin faydası yağ yapan boğanın yağını atar. Ee, kas yaptırır. Ondan sonra arpayla arp, e, geveni yiyen karşılığında arpa yedi mi e, çok enerjisi fazla olur. Artı sahibi onu meydanda bile tutmaya mümkün değil.
Kaç tane boğan var Şahin amca?
Uç uç.
Üçüne de yediriyor mu?
Üçüne de yediriyor.